Ben Alptuna Eryiğit. Şimdi M T A Müzesi'ni gezeceğiz.
Merhaba, ben Deniz beş B'denim. Bugün M T A Müzesi'ni gezeceğiz.
Şimdi gezegenler bölümüne geldik.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün var.
Jüpiter en büyük gezegendir. Jüpiter bir gaz devi. Jüpiter'in içinde tam olarak iki yüz elli milyon yıldır var olan bir tane kasırga vardır. O da kırmızı noktası.
Em, normal gezegenlere göre küçük olduğu için em, Güneş sisteminden çıkarıldı. Balıklar, iki yaşarlar, sürüngenler ve kuşlar var ve burada da öyle örnekler var. Mesela balıklardan normal balıklar var. Burada aksolotl var. Burada kurbağalar var. Burada da kuşlar var.
Burada yırtıcı memeliler var. Görebiliyorsunuz ki bu bir tane e, kafatası. Burada daha çok dişler var. Daha çok dişler ve daha çok dişler.
Hortumlu memelilerde azıcık da örnek var. Mesela kemikleri var burada. Burada mesela bu gizli kemikleri olabilir. Çoğu şeyler olabilir. Mesela leğen kemiği var. Bacak kemiği var. Yanak dişi kemiği var. Alt çenesi var. Bir, iki tane alt çenesi gözüküyor.
Görebiliyorsunuz ki atlar ailesinde eşekler, zebralar e, olarak bilinen çok fazla yaratık var. Burada görebiliyorsunuz ki hepsinin iskeleti.
Gergedanlar, gergedanlar filden sonra gelen en iri olan memeli türüdür. İri yapılı ve kalın kısa bacaklı hayvanlardır. Ve burada da fosilleri vardır, yani kemikleri var.
Zürafalar. Zürafalar soyu tükenmemiş olan hayvan, canlılar arasındadır. Boyları en uzun hayvanlardan bir tanesidir. Afrika'da yaşarlar.
Bazı tür balıkları görebilirsiniz.
Mesela Mozambik ciklet, elmas salyangozu, köpek balığı
Panasius köpek balığı.
ve elmas salyangozunu görebiliyoruz şu köşede oturan. Sonra konuşan vatos, magatana, bıçak balığı, gümüş arvana, Mozambik ciklet.
Ama elini çek elini.
Bu ladin ağacının bir kesiti bin dokuz yüz altmış altıda bunu kesmişler ve böyle şey kalmış.
Ee, Beypazarı'nda e, çamaşır asan bir teyzeye saldırıyor. Saldırınca köylüler işte tüfekle vuruyorlar. Akabinde de bizim ekibimiz gidiyor. O biraz önce bahsettiğim, sizlere arz ettiğim işlemler yapılıyor ve müzemize kazandırılıyor. Bu da gerçek. Evet. Burada gerçek olmayan, haliyle bu ağaçlar, yeşillikler gerçek değil. Karette karette var, o gerçek. Karette karettenin yavruları gerçek değil. Bir de orada bir yumurta var, o da pimpon topu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Gerçek değil.
Kuşlarıymış.
Dört var ya dört. Saksan.
Beş Crax beş en sağ tarafta.
Yerli ve olduğu Evet, peki. İran leoparı. Yırtıcı memelileri gibi. Omurgalıları.
Şimdi omurgaları bitirdik, şimdi omurgasızlar bölümüne geldik.
Burada yumuşakçalar var.
Kılıç gibi bak.
Görebiliyorsunuz ki burada midye var.
Miyosen.
Bu müzenin en ilginç yeri burası bizce.
Bence burada her dinozorlardan burada patlamadan önce çok eskiden olmuş olaylar vardı burada ve bu da bir tane dinozorun kafatası.
Bakın burada her iskelet var.
Ve burası da satış bölümü. Burada çok fazla alabileceğiniz şeyler var falan. Müzeyi gezdik, çok güzeldi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşürüz.